Saymayı çok seviyorum. Yani böyle güzel geliyor, o yüzden sayıyorum. İyi ki de öğrenmişim. Böyle çalarken çok heyecanlanıyorum, o yüzden müziği çok seviyorum. Ukulele çalmak çok güzel. Yasemin öğretmenim iyi ki bize öğretmiş. Benim iyi ki bizi ukuleleyle tanıştırdınız. Çok güzel bir aletmiş. Gerçekten çok beğendim. Ukulele çalmayı çok seviyorum ben. Görüşürüz. Ukulele çok keyifli, çok güzel. Sesi çok güzel. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ukulele çalmak çok güzel. Çünkü beni çok eğlendiriyor. Hoşuma gidiyor. Ben Emir. Ukulele çaldığım için çok mutluyum. Benim adım Zehra Aktan. Ukulele çalmayı çok seviyorum. Merhaba, ben Erruva. Ukulele çalmayı çok severim çünkü çok eğlenceli. Merhaba, ben Mehmet Apaçlar. Ukulele çalmayı çok seviyorum çünkü çok eğlenceli. Benim adım Ayşe Ebrar. Ben ukulele çalmayı çok seviyorum. Ve ukulele çalarken de çok eğleniyorum. Sizi seviyorum.